Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. yüz kırk bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gizli sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
Öncelikle Erzurumspor'a da geçmiş olsun diliyorum. Ee, Er- Erzurum deplasmanı zor bir deplasman. Rakımdan dolayı biz kolay geçeceğini düşünmüyorduk. Bir de Erzurumspor varını yoğunu bu maçta, bütün mücadelesini bu maçta vereceği için maça dirençli bas- baskılı başlayacağını biliyorduk. O baskıyı kırmak adına planlar yapmıştık. Ama ilk yarı maalesef başarılı olamadık. Beklediğimizden de üstün bir mücadele ve dirençle oynadı Erzurum takımı. Onları da zaten bu mücadelelerinden ve gösterdikleri performanstan dolayı tebrik etmek lazım. Gerçekten iyi mücadele ettiler sahada. Ama ikinci yarı biz oyunu dengeledik. Birazcık daha topu tuttuk ve golü bulduktan sonra da oyun tamamıyla kontra atağa döndü. Rakip üstümüze bütün baskısını yaptı. Biz de arkada boşluklar bulduk ama ne yazık ki hani ikinci golü de bulamayınca tekrardan baskı yedik. Burası zor bir deplasmandı bizim için ve kritik bir üç puan aldık. Bunun için de çok mutluyuz. Gerçekten ligde bir üst sıraya tırmandık ve kümede kalma adına rakiplerinde hani puan kaybetmesiyle beraber çok iyi bir avantaj sağladığımızı düşünüyorum.
Sorusu olan var mı?
Teşekkürler hocam. Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın.
Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Evet, iyi akşamlar. Önce bir maçı değerlendireyim, ondan sonra sorularınız varsa cevaplayalım. Ee, maçın toplamına bakıldığında maç öncesi tabii ki rakibimizin çok ofensif oynayacağını düşünmedik. Çünkü alacağı bir puan bile buradan onun e, diğer maçlarda şansını arttırabilirdi. Bizi olduğumuz puanda tutabilip kendisi e, bu mesafeyi korurdu. Dolayısıyla e, maçın başlamasından itibaren bir sekiz, otuz ve kırk beş artı birde dört tane çok ciddi pozisyonumuz oldu. Hatta bir golümüz oldu. O bizim yine bir kırılma noktası oldu. Yani oynuyorsunuz, gol atıyorsunuz. E, offside kararı verilene kadar geçen zaman beş dakika. Dolayısıyla o tempo, başladığımız tempoyu yeniden bir daha devre arasında getirmek mümkün olmadı. Ve sonrasında rakibin de tabii ki bu olay içerisinde bir on altı, bir kırk ikinci dakikada iki tane pozisyon oldu. Yani dörde iki. Ve ikinci devre başladı. Bizim beş pozisyonumuz, rakibin de e, dört pozisyonu oldu. Ve sonuç olarak rakip altmış yedinci dakikada attığı bir golle biz de oyun içerisinde yapmış olduğumuz tüm hamlelere rağmen üçlü savunma oynadık, iki santrfor oynatmaya çalıştık. Maalesef pozisyon da bulmamıza rağmen bu kalenin içinde top geçmeyince tabii ki e, e, istediğiniz sonucu alamıyorsunuz. Kısacası e, bir sıfır kaybettik. Yani şansımızı kaybettik mi? Umut, umut var hala. Çünkü kırk puan yapı-, yapabilirsek Alanya'yla rakiplerimiz olan Kayseri ve Ankaragücü'nün maçları da kolay maçlar değil. Örneğin Kayseri Başakşehir'e gidiyor, evinde Fenerbahçe'yle oynuyor. Yani siz kazanıp o ikisini kaybederse ikili avarajımız daha iyi olabilir, olması da mümkün bir olaydır. Yani şimdi e, maçı kazanmak için oynayacak bir Başakşehir takımının böyle bir sonuç alması hiç yadırganmamalı olur. Fenerbahçe zaten Beşiktaş'ta kaybedince e, hala yukarılardaki şansı devam ediyor. E, olur. E, ve Kayseri beklediğimiz kırk puanda kalması mümkün olabilir. Ve Ankaragücü'ne gelince son maçlarda sırasıyla hep kaybetti. Ve demoralize olmuş bir ekip ve oynayacağı rakip Kasımpaşa. Kasımpaşa'ya gidiyor. Kasımpaşa hala derin nefes alamadı. Ha, son maçını Alanya ile oynayacak evinde. Acaba diye düşünüyorsunuz. Yani Alanya'nın beşincilik şansı hala devam edecek olursa o maçta da beşincilik kazanıp da kazanabilecekse O maçta çok hedefli bir takımla oynamış olur Ankaragücü. İkisini de kaybetmesi, hatta Ankaragücü'nün bir puan alması bizim kazandığımız vakit tekrar, ha şimdi şöyle düşünülebilir, ya hoca ne anlatıyorsun sen? E futbolda her şey var. Her dak- son dakikada şampiyon olmuş takımlar biliyoruz hiç umudu kesmişken. Dolayısıyla ben kendi adıma oyuncularımı üç gün sonraki maça hazırlamaya çalışacağım ve ben kırk puan yapalım, düşeceksek öyle düşelim diye düşünenlerdenim. Ee, kısacası e, e, maçı buraya gelmeden beIN Spor'da tekrar izledim. Nasıl bir offside bilmiyorum. beş dakikada karar verildi. Demek çok kritik bir pozisyon. Yani karar uzun uzunsa her taraftan bakılıp incelenmeye çalışılıyor. Ve çünkü oyuncular atıldığı zaman yan top arkadan koşup, yani tam arkadan koşup tabii ki topla orada buluştuğu anı gösterirseniz offside olması mümkün. Artı Murat'ın içeri girip e, Hadergonay'la galiba veya tam hatırlayamadım oradaki mücadeledeki olan oyuncuyu ve Murat'a omuzuyla bir hamlesi var ve adam düşüyor. Yani buna müsaade var mı içeride? Böyle bir şey olur mu? Bu penaltı verilebilir, olur. Ama ne derseniz deyin, hadi Atalan Üsküdar'ı geçti. Dolayısıyla e, e, Erzurumspor olarak hakikaten bir sürü hakem hatalarının başımıza iş açtığı bir sezon yaşadık. En azından ben bu on maçta her maçta bir hakem hatasının çok kritik hatalar, çok kritik kararlar verildiğini söyleyebilirim. Sonuç olarak e, ben hala düşmüşlüğü kabul etmiyorum. Böyle bir şeyin olmadığını, futbolda mucizelerin gerçekleşmesinin olası olduğunu, matematiksel bu şansın devam ettiği sürece de e, olayı bırakmamamız gerektiği kanaatindeyim. E, söyleyeceklerim bu kadar. Sorunuz varsa cevaplayayım. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.